Merhaba arkadaşlar. Eşim balık kızartıyor.
Evet, yarenler.
Balıklar ondan bugün.
Evet, muhteşem bir hamsi pişiriyoruz. Karadeniz hamsisi, iri hamsi.
Evet.
Evet. Kalbi güzel insanlar.
Yeşilliklerimizi yıkadık. Kıvırcığımız suda. Zeynep kızımız balık bekliyor. Balık yiyecek.
Evet, o da menüyü bekliyor.
Ay yavrum benim. <laughs> Bebeğinle mi oynuyorsun kızım? Topu, kemikleri her yerde. Kızım ödül maması aldık. Annem. Ne kadar güzel koktu.
Evet, harika.
Balık sezonumuzu açtık.
Muhteşem iri hamsi.
Evet. Maşallah. <laughs> Zeyna. Ver. Ver alayım ver. Balıklarımız, limonumuz. Turpumuzu da doğramış eşim. Kıvırcıklarımız burada.
Menüyü hazırladık, evet. Menü hazır.
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Çok güzel yiyeceğiz şimdi. Sezonun ilk balığını aldık.